Ve bugün sürpriz iki tane konuğum var.
Memesine çilek bandım yenir mi? Kadınlar ne yapsınlar? Sanata devam etsinler.
I don't know. I really don't know.
Yeah, you're good. Videoya geçmeden önce sizlere şunu söyleyeceğim dostlarım. Biliyorsunuz benim çocukluk arkadaşımla beraber ortak açmış olduğum bir giyim firmam vardı. www.thesezar.com adresimize girdiğinizde ürünleri alabiliyorsunuz. Ne bu ürünler? Oversize tişörtlerimiz, şortlarımız, gözlüklerimiz, gömleklerimiz, çok şık ürünler var. Eğer bu dünya yolculuğumda bana biraz da olsa destek sağlamak istiyorsanız, hem de yazı çok güzel geçirmek istiyorsanız mutlaka bir tane, iki tane, üç tane ne kadar artık bütçeniz varsa ürün alın derim. Memnun kalmazsanız alta yorum olarak bile yazın. Memnun kalırsanız da bana Instagram'dan fotoğrafları da göndermeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Videoya başlıyoruz. Bomba gibi video. Beğenmeyi de abone olmayı da unutmayın. Seviliyorsunuz. Çok sağ olun.
Dostlarım, Arjantin'den hepinize selamlar. Bugün yeni konaklamamdayım. Ben 10 gündür hastayım. 10 gündür geçmeyen bir belayla beraber savaşıyorum. Ama bugün daha iyi hissediyorum ve Buenos Aires'te son günüm. Son günümü de size video çekerek uğurlamak istiyorum burayı. Neden derseniz çünkü hiç gezemedim. Ve bugün sürpriz iki tane konuğum var. Sizleri onlarla ilerleyen dakikalarda tanıştıracağım.
Hiç panik yok. Çok eğleneceğiz.
Öncelikle arkadaşlar şunu tekrar söylüyorum. Bu videolar sizler için. O yüzden mümkün mertebe desteklerinizi bekliyorum. Beğeni, yorum, bunlar beni motive eden şeyler. Hani umurumda değil hani YouTube'a bir şey öğretmek. Sadece sizlerle beraber olmak, sizlere bir şeyler göstermek istiyorum. Tek gayem bu. Onun dışında herhangi bir öyle büyük gelir kaynağımız yok. Gelir arttı. Geçen videolarda 3-5 bin lira demiştim ama videolar izlenmeye başlayınca 8-10 bin liralara kadar çıktı şu anda. Bunlar iyi oluyor. Uçak biletimizi karşılıyor en azından. Güzel bir şey. Şimdi konaklamamı gezdireyim size. Burası mutfağımız. Buranın günlüğü 36 euro arkadaşlar. Düşünün ki günlük zaten buraya 36 euro veriyoruz. 720 lira para yapıyor. 720'yi 30 ile çarptığınızda zaten aylık 20 milyara yakın bizim konaklama giderimiz oluyor. Çok büyük rakamlar. O yüzden YouTube falan hikaye yani karşılamıyor hiçbir şekilde. Sadece dediğim gibi sizlere gösterme amaçlı. Daha ucuz yerlerde kalabilir miyim? Kalabilirim. Hostellerde vesaire ama benim gündelik hayatta çok fazla işim oluyor. O yüzden tek kalmam gerekiyor çoğu zaman. Konsantre olmam gerekiyor. Ondan böyle evler tutuyorum. Daha ucuz evler de bulması Arjantin'de açıkçası çok zor. O yüzden şimdi ne yapıyoruz? Dışarı çıkıyoruz. Sizlere beraber Arjantin'e, Buenos Aires'de gidilmesi gereken bazı yerleri göstereceğim. Konuklarımla tanıştıracağım çünkü bu konuklar çok değerli. Neden değerli olduğunu onlarla görüşünce anlayacaksınız. Let's go.
İşte birinci sürprizim güneşin peşinde. Hoş geldin.
Hoş buldum. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Yani nereden başladık? Kolombiya'dan başladık. Brezilya dedik.
Evet.
Şimdi de Arjantin'deyiz.
Bir yerde daha görüşmedik mi? O kadar mı? Kolombiya, Brezilya.
Brezilya. Yok evet.
Çok karıştı benim iyice beynim yandı artık ama evet.
Aynen, çok ülkeler çok yandı ya.
Evet, doğru. Üçüncü ülkemiz.
Nasıl geçti yolculuklar?
Ay şahane geçiyor ama yoruldum ben artık. Ben artık yoruldum. Yani 6 aydır böyle helak olmuş durumdayım.
<laughs>
Biraz böyle dinlenmeye ihtiyacım var, sakinleşmeye. Ama çok güzel.
Çok güzeldi değil mi? Güney Amerika böyle bayağı keyif verdi bize.
Evet. Çok, çok ya.
Peki burada seni en mutlu eden şey neydi Güney Amerika'da?
Wow, her şey ya. Her şey o kadar yeni ki benim için.
Yani çok başka bir kültür, çok pozitif insanlar, hep bir neşe.
Hep bir mutlular.
Ya evet, hep bir mutlular. Bu kadar yani bu halde, bu ekonomik şartlarda falan diyorsun ama genel yani yapıları öyle. O yüzden o enerjisini çok sevdim. Doğası muhteşem, çok yeşil, çok güzel, çok ucuz yerleri var mesela. O çok mutlu etti.
Evet ya, o çok güzel.
Yani en mutlu eden şey diye bir numaraya koyabildiğim bir şey yok açıkçası ama bir sürü şey var. Genel olarak yani her şeyiyle çok bana hitap etti. Çok sevdim ben.
Peki Arjantin, Brezilya, Kolombiya. Sıralama yapalım. 1, 2, 3 diye.
Kolombiya.
Kolombiya 1. Hadi ya.
Evet, benim için Kolombiya ya.
Tamam.
Çünkü ben ama yani böyle çok dağ tepe, gerçi hepsinin ayrı dağı tepesi var ya.
Farklı bir şeyleri vardı, evet.
Bilmiyorum, Kolombiya'da 1,5 ay falan geçirdim.
Kıyaslayamıyorsun ya.
O yüzden çok sevdim. Ucuz olmasından dolayı da böyle sevdim sanırım. İki, Brezilya'da çok az vakit geçirdim ya. Yani bakarsan o yüzden ama çok güzeldi. Oranın da o kumsalları, sahilleri falan çok güzeldi.
Sahilleri falan çok güzel ya.
Arjantin şu an Buenos Aires'teyim ki o Patagonya yani onların hepsinden farklı bir klasman. Doğa harikası. Buenos Aires bir Avrupa şehri gibi. Çok güzel burası da.
Çok güzel. Baksana ya, her şey çok güzel burada.
Yani burada bayağı yaşanır. O yüzden çok sevdim burayı da.
Evet.
Ay bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Karıştı her şey. Fiyatlar falan çok ucuz. Mesela şöyle bir limonata aldık arkadaşlar. Kaç? 420 lira.
4 20 lira o zaman.
Yani şu an Türkiye'de bir limonata içmeye kalksa arkadaşlar 50 lira falan diye ben biliyorum pastanelerde. Yani Arjantin çok ucuz. Dün Fatih abiler dediler. Şöyle dediler. Mesela bira alıyorsun 3 lira.
Ha? 3 lira mı bira? Hiç içmedim burada bira.
Aldığın şişeyi götürüyormuşsun bakkala.
Hı.
Tekrar 3 lira oluyormuş.
Nasıl ya?
Ya ilk aldığın şey mesela 3'ü geçiyor. Daha sonra biranın şişesini götürüyorsun, yine 3 liraya alıyorsun.
Aa,
Yani bir depozito gibi bir şey varmış.
anladım, depozito var. Şişe götürünce veriyorlar.
Aynen, şişe götürünce 3 liraya falan geliyor. 3 lira nedir ya? Türkiye'de en son biz 2002'de içtik ya.
3 lira hiçbir şey alamam. Hiçbir şey alamaz.
3 liraya galiba.
Artık simit falan da alamıyorsun biliyorsun. Yani Türkiye'de 7 lira, 7 lira dediler en son bana.
Evet ya. 5 lira mı oldu? Simit 7 lira.
Evet.
Olacak iş değil ya.
Maalesef. Maalesef. Ama burada da durum öyle yani. Arjantin'de de piyasa, evet, ekonomi battığı için bize bir Avrupalı Türkiye'ye gelince nasıl böyle konuşuyor, nasıl ucuz falan diye.
Tabii bize göre belki ucuz ama
Aynen biz de burada öyle konuşuyoruz.
aynen böyleyiz. Yola çıktığınızda geleceğiniz rotalarda arkadaşlar Brezilya, Kolombiya, Arjantin ama fiyatsal olarak en ucuzu Arjantin ve Kolombiya kesinlikle.
Evet.
Çünkü Brezilya biraz daha pahalıydı. Avrupa ülkesi gibiydi böyle.
Evet, biraz.
Yani bir yemek yemeye kalksanız Brezilya'da 7 ile 12 dolar arasında ödüyorsun. Burada mesela 3-4 dolara yiyebiliyorsun. 2,5-3 dolara yiyebiliyorsun. Kolombiya'da aynı 3-4 dolara yiyebiliyorduk orada.
Ve et ya. Eti bu kadar ucuza yiyebiliyorsun yani.
Aynen ya. Mangal yani böyle mangal
Türkiye'de kilosu bilmem kaç lira olmuş. 300 lira mı diyorlardı yani kıymanın.
300-400 lira.
Bilmiyoruz biz fiyatları. Zaten çok uçuktu ama 6 ayda.
<laughs> Bu video 2 ay sonra gidecek, belki 600 liraya çıkacak yani. Değil mi?
Ay Allah ya.
Ne kadar kötü oldu.
Evet.
Ama her şey güzel olacak. Belki 2 ay sonra başka şeyleri konuşuyor olacağız.
Güzel olacak. Evet, evet, evet.
İnşallah öyle diyelim.
İnşallah. Ben optimistim her zaman.
İkimiz de yetişiyoruz seçimlere arkadaşlar. Vereceğiz oyumuzu.
Evet.
Bakalım hayırlısı artık.
Evet, evet. Hayırlısı olsun.
Bir şey demek istiyor musun?
Ne diyeyim? İyi olun, güzel olun, mutlu olun, sağlıklı olun.
Mutlu olun.
<laughs> Güzel günleriniz olsun.
Aynen arkadaşlar. Video devam edecek. Gezeceğiz birazdan. Oraları da göstermeye devam edeceğiz. Evet. ikinci gezginimiz de Zozan geldi arkadaşlar. İki kadın buluştu.
Ya demin kadının birini korkuttum. Yasemin zannettim. Yine yolda rezil oldum. Senin aynısı şurada hemen, yemin ediyorum aynısı.
Kim o? Gidip bulalım onu.
Kadın böyle senin Allah'ım, kadın baktı, dedim Yasemin değil, özür dilerim dedim. Yok yok önemli değil. Ve kadın senin kadar korkmadı.
<laughs>
<laughs> Ben zıpladım.
Sürpriz yaptı az önce.
Eşek.
Arkadan geldi, korkuttu Zozan.
Eşek.
Ay çok çok utandım orada ya. Rezil oldum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, ne haber?
İyi, senden ne haber? Gel sarılalım. Evet arkadaşlar, Türkler buluştu.
<laughs> Arkaya müzik koyuyoruz.
Evet.
İyi ki bekledik. 5 dakika önce böyle şeydik ya, oraya mı gitti acaba?
Aynen.
Kalksak mı? Ne
Nerede falan dedik
Ay
yapalım falan.
hep.
yok yok.
Evet, 8 asırdır burada olan ağaç. Şaka yapıyorum. Kaç asır? <laughs> Bilen var mı?
8 asır diyebiliriz.
3,5.
3,5.
<laughs> Yaz yazmıyor.
Arttıran var mı? Yaz kızım. Aa, ben burada hamburger yedim şurada.
Aa, geldik buraya.
Aynen, ben burada iki tane Arjantinli kız var. Kolombiya'da tanışmıştık. Onlarla buluştum. Olaylar çok garip ilerledi ama.
Bak burası altından şöyle görüyor musun? Destek vermişler. Bir de şu amcayı koymuşlar oraya.
Aa, çok güzel. Abi çok çok büyük uzanıyor ama hakikaten ha. Şuradan.
Çengelköy Çınaraltı gibi işte.
Evet, Çınaraltı. Geniş açıyla almak istiyorum burayı. Ya bu şu bina var ya, şu kilise benim çok hoşuma gidiyor. Bembeyaz böyle. Bakın arkadaşlar, ağaç buradan böyle uzanıyor. Burada bir tane kilise var. Sanat merkezi burada ayrı. Biz bunları ilk geldiğim gün ben size göstermiş miydim hatırlamıyorum bile. Video çekiyordum galiba ilk gün. Sanat merkezi şurada olması lazım. Şurası sanat merkezi.
Evet, o tarafa.
Ya burası Alsancak Kordon arkadaşlar, öyle diyeyim. Denizsiz Alsancak diye düşünün yani. Gayet güzel. Keyifli bir yer Arjantin.
Denizsiz Alsancak.
Denizsiz Alsancak. Yürümesi falan çok hoş burada. Burada akşamları gelenler köpeklerini falan gezdiriyorlar. Oynuyorlar, ediyorlar. Zozan, sen biraz hikayeni anlat ya. Kaç aydır buradasın? Seni de tanısın arkadaşlar.
17 ay oldu.
YouTube kanalının adı ne?
17 ay oldu. Hep yolda.
Hep yolda. Tamam. 17 aydır Güney Amerika'dasın. Seni en zorlayan şart neydi burada?
Ekonomik şartlar.
Şartlar? Ekonomik şartlar, o klasik.
<laughs> Ekonomik şartlar çok zor.
Başka?
Onun üstüne zorlandığım bir konu olmadı açıkçası.
Tek başına kadın olarak gezdiğinde güvenlik problemi vesaire yaşamış mıydın?
Yani herkesin her yerde yaşayacağı şeyleri yaşadım. Daha fazlasını ya da daha azını yaşamadım açıkçası.
İspanyolca konuştuğunu görüyorum ben insanlarla.
Evet, biraz biraz konuşabiliyorum.
Ne kadar sürede öğrendin bunu?
Ya işte sürekli maruz kalıyorum. Bir şey derdimi anlatmam gerekiyor. Bu sayede biraz biraz öğrendim.
Peki derdin ne?
<laughs> Derdim bir, İspanyolca bilmiyorum.
İspanyolca bilmiyorum.
İki, ekonomik durum yok. İki tane derdimiz var.
En büyük dertler zaten şu anda, değil mi? Yalnız burası çok güzelmiş ya.
O ne güzel bir yere geldi.
Vallahi. Ulan ben buraya kadar girmişim, ben buraya gelmemişim ya. Ne biçim adamım ya. İşte sanattan anlayan toplum için sanat, sanat için sanat
Sanattan anlayacaksınız.
Buranın şansı sana.
diyen güneşin peşinde.
Ben direkt açık hava sevdiğim için girdiğim gibi içeri girmek yerine buraya böyle, aa buranın bir terası var galiba falan deyip buraya geldim.
Teras bahçe. Orada renkli sandalyeler var. Şurada langırt var. Langırt biliyorsunuz mu arkadaşlar?
Of, çok severim.
O zaman hadi oynuyoruz. Eğer varsa top. Neyine? Siz ikiniz, ben tek ama.
İşi biçmeceli.
Tamam.
İşi işmeceli.
Tamam.
Yasemin bunu kazanalım hadi.
Evet, imkanınız yok yalnız, onu söyleyeyim de. Yengem oradan 5 top alalım. Top yok mu ya? Nasıl da oyun ama.
Çekme, çekme, çekme.
Ben hiç bu konuda konuşmak istemiyorum. Susma hakkımı kullanmak istiyorum.
Toplam 10 gol oldu arkadaşlar. <laughs>
Hani bu aramızda kalacaktı.
Çok keyifli bir oyun oldu. Şimdi sanat galerisine girelim. Yani kadınlar ne yapsınlar? Sanata devam etsinler. Biz de oyunumuza <laughs> devam edelim. Hadi lan. Bir tane aynen.
Kardeşim bir tane şerefimizi kurtardık.
Helal olsun ya. O da yanlışlıkla oldu galiba.
Biz de şoka girdik.
İnanamadım Yasemin eller girdi.
Burada posterler var. Carnaval El Barra. Tarihler falan var. Çok iyi ya.
Ya bu fotoğrafı çok beğendim.
Hangi? Bizim çekildiğimiz değil mi?
Pardon. Evet, bunu da çok beğendim.
Çok güzel ya. Tablolar çok canlı ya. Ne diyor? Uruguay Connection diyor. Lara Campea. Çok iyi abi. Ne kadar gerçekçi ya. Şeyler, tablolar ne kadar gerçekçi değil mi?
Bunlara bak.
Yani yaşatmış adamlar resmen. Baksana abi. Ha arkadaş ne yaptın sen ya? Bak şu kadına hala. Enişte de erik gibiymiş. Fatih abinin anlattığı bir hikayesi var da Rusya'da gerçekleşen. Tabakta kadın gelmiş.
Hadi be.
Evet, Rusya'da tabakta böyle kadın geliyor. Üzeri full meyve dolu falan. Gösterdi bize fotoğrafı da. <laughs> Diyor ki memesine çilek bandım yedim diyor. Yakışır. <laughs> Kuzum seni ne dertlendirdi bu kadar ya? Hı? Ne üzdü seni ya? Yani Japon'a bunu yapan insanlar bize neler yapmaz ya. Ne yemeye geldik Zozan?
Media Luna.
Medeluna, bu Arjantinlere özel bir şey değil mi? Kruvasan gibi tatlılısı. Götür bakalım. Kaç para tanesi? Kaç kuruş?
Bilmiyoruz valla. Ama çok ucuz.
Bence 150-200 gibi bir şey olması lazım.
Çok ucuz.
Ben de yiyeyim. Nasıl?
Güzel, ayak kokusu yok.
Vallahi çok güzel. Güzel ama bu.
Bayağı güzel ya.
Bundan 10 tane yerim ben.
Aynen. Çok kolay gidiyor bir de. Değil mi? Tatlı kruvasan. Daha güzel ama bence. Şimdi arkadaşlar burada para nasıl bozduruluyor? Gelin göstereyim. Böyle bir yere aldılar bizi. Yolda karşılaştık abiyle. 100 doları bozdurduk. İçeride çektirmediler video. Durdurduk maalesef. 100 doları arkadaşlar 38.000 peso verdiler. Yani 380'den bozdular. Eğer 100 dolar değil de mesela 5 dolar 10 dolar şeklinde toplayıp 100 dolar verseydiniz 360-370'den falan bozuyorlar. O yüzden mümkün mertebe paranızı tamlatıp getirin buraya. Daha fazla kar elde edersiniz. Kimisi 378 veriyor, kimisi 376. Hep böyle gelin, sokakta birileri sorar zaten. Alırsınız bu şekilde. Arkadaşlar bu bina var ya, aynısı Madrid'de vardı, ben hatırlıyorum. Baksana bu Monumento var. Kafeler hep İtalya. Paris ve İtalya. Şu an merkezdeyiz. Biz San Telmo'ya gidiyoruz değil mi şu anda? Ne kadar uzaklıkta San Telmo merkezden? 10 dakika. İyi, çok uzak değilmiş. Gerçi bir yıldır yürüyoruz. Bugün gezgin videosu yapıyoruz. 3 gezgin, 3 Türk buluştuk. Yani istesek bunu ayarlayamıyorsunuz arkadaşlar. Mesela gezginler olarak Türkler genelde bir anda burada birbirlerini bulurlar. Hiçbir zaman plan yapmazlar. Çok nadir olur planlı olarak. Çünkü herkes tek geziyor. Kimse böyle birine bağlı olarak gezmiyor. O yüzden böyle oluyor. En son biriyle gezdiniz mi planlı yapıp?
Hayır.
Biz seninle şeyde yaptık işte, Rio için yaptık. O da karnaval için, hani güvenli olsun, beraber zaman geçirelim gibisinden.
Ha evet, Rio'yu karnaval için Evet.
Onun dışında pek planlı yapmadık. Hep plan dışı. Ben bir Eren'le yapıyorum plan. Eren'i seviyorum çünkü. Onunla işte geziyor.
Sizi sevmiyorum.
Hayır arkadaşlar, sizi de çok seviyorum ama.
<laughs> Öyle gibi oldu.
<laughs> Aynen direkt öyle oldu.
Biz plan yapmıyoruz birbirimizi görmek için ama işte sadece sevdiğimiz insanlar.
Az. <laughs> Aynen.
<laughs>
Ya bir de Eren'i alıyorum. Bunlar ölsün ya falan diyor. Yok ya, öyle bir şey yok.
Çok zor şartlarda yürüyoruz. Burada izdiham var.
Nasıl yapıyorsun o kamera, nasıl çekiyorsun? Bak çocuğa bak, Kıvanç Tatlıtuğ geçti yanımdan.
Nerede hani?
Yemin ediyorum ekmekti bak, kaçırdınız ekmeği.
<laughs> Sen görüyorsun ha.
Ben yakışıklıları çok iyi görürüm. Arkadaşlar bir şey değişmedi, halen aynı ama yani görüyorum, ne yapayım. Bak para diyor, gel diyor, bozdurak diyor. Okay, what's your name?
Florencia.
Cesar, nice to meet you.
Okay.
Florencia, what makes you happy?
Food.
Food.
<laughs> Sí.
What kind of food do you like?
Soap.
Soap?
<laughs> Sí.
But I never see in here like soap.
¿Cómo?
There's a soup here? Soap?
En algunos lugares, in some restaurants.
Some restaurants, okay.
Sí.
What kind of do you like?
I'm not from here. I am living.
Ah, okay. The different places.
Sí, yes.
Okay, so you makes you happy food and friends.
Yes. Friends. Yes.
Chocolate ice cream?
¿Cómo?
Chocolate ice cream?
Yeah, sí.
See? Okay. How old are you?
<laughs> 22.
What do you do?
I'm a student from actress.
Actress. Okay, can you do some movement for us? You can cry.
I don't know. I really don't know.
Yeah, you're good. <laughs> You're the best. Thank you so much. You're so cute. Zozan neredeyiz? La Casa Rosada.
Plaza de Mayo'dayız.
Ama La Casa Rosada diyor. Şu bina büyük ihtimal öyle arkadaşlar. Bak Arjantin bayrağına bak. Vay anasını ya. Arjantin'i görünce aklına Messi gelmeyen yoktur herhalde. Bu adamlar da Messi'ye tapıyor neredeyse. O derece yani. Allah gibi bir şey onlar için. Tövbe haşa. Çarpılacak. Yasemin'i kaybettik. Yasemin buradaymış ya. Aa, Yasemin de buradaymış. Aa! Nasıl denk geldik yine ya? Nasıl oluyor ya? Biz de seni kaybettik sanmıştık. Bilerek yapmıştık aslında ama yine buldu bizi Allah'ım yarabbim.
İşte ben kendimi kaybettirir miyim size?
Ya bir tane kızla tanıştık.
Zorla.
Çok tatlıydı, video çektik.
Ha gördüm demin, evet, şey video çekiyordum.
Allah çok tatlı bir kız. Burada grup halinde bilgiler alıyorlar. Turizm sektörü her zaman her yerde canlı şekilde devam ediyor.
Free tour herhalde.
Büyük ihtimal.
Aynen. Biri değil de o.
Değil mi?
Ya ismi free tour ya şehirlerde. Bazı şehirlerde yapıyorlar ya.
Evet.
Genelde bahşiş usulü çalışıyorlar.
Aynen, Kolombiya'da ben ödedim mesela. Çok da güzeldi yani. Çok da güzel bilgilendirdi bizi çocuk.
Evet.
Arjantin kaç yılında bağımsızlığını ilan etti biliyor musunuz hiç? Ya da nasıl oldu? Hikaye var mı böyle bir kafanızda?
Hikaye, tarihini mi anlattıracağım şimdi?
Aynen. Yani şimdi yok, tarih yok. Bence
Yani videoya anlatacak kadar bir şey.
olay Maradona'dan sonra başlıyor arkadaşlar. Maradona olmasaydı Arjantin yoktu şu anda. Restauración ve puesta en valor de la Basílica de San Francisco Asís y Capilla de San Roque.
Oggi hanno fatto bene.
Hiç bitmeyecek sandım ismi var ya. Gidek. Buradan düz kaptırdınız mı San Telmo'ya varıyorsunuz galiba, değil mi? Ne kadar resmisiniz Zozan Hanım yani.
Rehber olmak kolay değil. Çok zor.
Aynen yani. Gezdiriyoruz bizi. Zozan yaklaşık 2 ay 10 günlük süreçten beri Arjantin'de, değil mi? Yani bir gidip geldin işte, toplamdaki süreçten bahsettim. Az çok buraları artık karış karış biliyorsun.
3 ay. Aynen, hep yürüdüğüm için maalesef biliyorum.
Yani ben Zozan'ı çok yakın hani kendime buldum ve kısa sürede tanıştık. Yani şunu anlıyorum ben mesela, Zozan gibi insanlar hayatta hiçbir yerde aç kalmaz cidden, bak bu çok önemli bir unsur. Bazı insan, ben anlarım.
Nereden anladık bunu?
Ben insanın duruşundan, konuşmasından, girişiminden her şeyi çözerim.
Teşekkürler, teşekkürler Türkiye, teşekkürler.
Ama Zozan'ın kanalı abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler.
Adam olun, <laughs> destek olun. Kız uğraşıyor. Hep yolda kanalın adı. Bak burada minyonlar var burada. Arnavut kaldırım. Evet, devam edelim hikayeye.
San Telmo, bildiğim çok engin bir bilgi paylaşıyorum şu anda. San Telmo, Buenos Aires'in en eski mahallesi. Çok güzel böyle eski binalar göreceğiz o yüzden. Arnavut kaldırımları göreceğiz. Yüksek tavanlı binaların hepsi. Tatlış tatlış kafelerin olduğu, sokak sanatçılarının olduğu güzel güzide bir semti Buenos Aires'in. Teşekkür ederim.
O zaman gezelim, gezelim efendim. Ne haber kız? Oturalım yanına. Evet dostlarımız, burası da San Telmo'nun içindeki en ünlü Mercado burası mı? Hani o büyük gözüken.
Evet. Aynen.
Tamam. Burası da Mercado. İşte kapalı çarşı mı denir buna? Ne denir Türkçesi?
Denebilir.
Aynen.
Kapalı pazar diyelim.
Çeşit çeşit mağazalar var. Kahve dükkanı.
Barların olduğu yer şimdi şurada, orada göreceğiz.
Öyle mi?
Böyle kafeler, restoranların, barların olduğu bir yer.
Çikolatalı çerezci, lokumcu var. Yasemin neredeyse bitti. Hani öyle son şeylerini yaşıyor gibi hissediyorum.
5 gündür yürüyorum ben ya. Artık enerjim kalmadı.
Hı. Barlar ve restoranlar kısmına geldik. Çeşit çeşit pidecisi, lahmacuncusu. Buradakiler daha güzel gibi duruyor, biliyor musun? Üf.
Evet, burada da mı yiyeceğiz?
Yeriz. Direkt girdi bizim Zozan buraya. Burada her şey var. Mercado'yu bizim Çağatay önermişti bana. Değişik değişik restoranların olduğu, güzel güzel yemeklerin yiyebileceğin yer demişti. Hakikaten öyle duruyor. Çok güzel şeyler var içeride arkadaşlar. Evet, tango izlemeye geldik. Tango'nun dibi burada. Ya bitmesin hemen yeniden yeniden yeniden. Aha evet. Sahnede güneşin peşinde. Hadi bakalım.
Şimdi tango nasıl yapılır göstereceğim size. Hazır mıyız?
Abiler çok iyi müzik yapıyor ya.
İşte burada oturabiliriz diye dedim ya.
Aynen.
Abime göstersene şu keyfini süren abi.
Bueno, muchas gracias.
Şey diyor, hoş geldiniz çocuklar, lütfen pistten alalım diyor. Ya hadi ama tanga yapın.
Tövbe estağfirullah.
Şey tango.
<laughs>
Arkadaşlar kışlık geldi bunlar.
Gitmiyorlar değil mi?
Hola. ¿Todo bien?
Amcam.
Ahora después si quieren bailar, ahora van a bailar después allá.
Sí.
Después, no, ahora terminé de bailar acá.
Ahora bailar?
Van a bailar abajo.
Aa, bailar abajo.
Está la música, los
Aşağıda dans edeceklermiş.
Ne diyor amcam?
rockeros, después
Aşağıda dans edeceklermiş.
Aşağı gidiyorum.
Aşağıya mı? Nerede aşağıya kız?
bailar después acá.
Ne kadar tatlı değil mi? Hola.
Hola.
Hola. Keyifler güzel.
Çok güzel.
Vallahi canlı müzik de var. Bulutsuzluk özlemi. San Telmo'da canlı müzik.
Çok iyi. İşte arkadaşlar tango. Arjantin'in kendi dansı. Tutku, aşk, ihtiras, yalan, dolan her şey var.
Empezar a pintar todos los días sobre el paisaje muerto y lograr
Çok iyi ya. Böyle bir restorana geldik. Arjantin bayağı şey yani. Hah, boşaldı, birileri geçiyor. Şu an full dolu. Sırayla alıyor. Parayla değil sırayla diyor dayı. Oğlum içerisi çok orijinal ha. Çok güzel. Baksana. Masalar falan, servisler. Tüm takımlar var. Futbol takımları. Acayip bir yer yapmış. Gördüğüm en güzel restorana geldik arkadaşlar. Şu renklerin güzelliğine baksana ya. Futbolu yaşıyorsun bak. Girer girmez tüm takımların formaları imzalı imzalı, Manchester United'dan işte Brugge'ne kadar ya. Her şey var. Bak giyimleri falan da çok şık abilerin. Beğendim yani. Oturduk dostlar. İçeride her yerde atkı, forma, Maradona, Messi her şey var. Türkiye'yi sordum. Diğer salonda dedi Galatasaray var dedi. Oraya da bakarız. Çok da önemli değil aslında ama bakarız yani. <laughs> Yine taraflılığımı yapsın. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ya bize bir ekmek getirdiler, sıcak ekmek. Bak şurada zeytinyağı vardı önceden arkadaşlar. Bana bak.
Ben böyle böyle böyle
Sonuna kadar dipledi yani. Çok lezzetliydi ama sıcacık da. Burayı çok beğendik şu anlık. Etler de gelecek bakalım. Amcam etleri kesiyor. Bölüyor bir de ya. Kurban oldum dayım benim ya.
kaşıkla kesiyor, farkında mısın?
Kaşıkla kesiyor değil mi?
Öyle yumuşak yani.
Abi işte biz boş et seçmeyiz arkadaşlar. Biz buralara kolay gelmedik. Amcam adın ne ya? Jorge dayım.
Ahí está, vamos a ver.
Ha?
Bir kokuyor.
Aa kanlı yalnız ha.
Yo çok güzel. Ben başlıyorum arkadaşlar.
Acaba pişirsek mi biraz?
Yo yo çok güzel görünüyor.
Görünmesi önemli değil arkadaşlar.
Şurayı söylüyor da. Değil galiba ya.
Çok kanlı.
Olayı bu belki de arkadaşlar.
Ha, deminden beri kanlı kanlı yenmez dedik.
Buen apetito.
Sağ olasın Jorge amcam.
Buen apetito.
Etler geldi arkadaşlar. Geldi etimiz. Evet, hemen bir yorumları alalım Yasemin Hanım.
Öncelikle şahane gözüküyor. Çok doyurucu gözüküyor. Artı yani çok beğeneceğim gibi hissediyorum ama daha tadına bakmadım.
Evet.
Bakıyoruz.
Hemen hemen atalım.
Hemen bakıyorum.
Hemen hemen story bitiyor. 10 üzerinden.
Yumuşacık.
Kımıl kımıl. Zozan sen ne düşünüyorsun? Mutluluktan ölmüş orada falan. <laughs> Evet, o zaman beni de çek. Hemen bir arkadaşlara orijinal bir azıcık kanlı, çok sevmeyiz ama öyle yeniyor diyorlar.
Hissetmeyeceksin onu ya yine.
Hissetmeyeceğim.
Hayır hayır, hiç öyle gelmedi bana.
Abi story bitti ya. Et kopmadı. Hani yumuşacık. Hı. Abi müthiş pişirmişler ya.
Değil mi?
Mangalı hissediyorsun.
Aynen.
Çok iyi. Yedik içtik doyduk. Doyduk mu? Mekana puanınız nedir arkadaşlar 10 üzerinden?
9.
9.
Senin?
Neden kırdım bir puan?
Bu puanı bir parça etim kaldığı için kırdım.
Parça yedim.
Parça kaldı.
Senle ilgili değil mi o?
Çok doyduğum için.
Bu kadar doyurmamalılardı.
Bu kadar. <laughs> Beni bu kadar doyurdu.
Sen neden 2 puan kırdın?
Porsiyonu. Ben o kalın olan eti yerken çok zorlandım ya.
Kalın eti yerken.
Sinirli miydi artık neydi böyle şey, çok çiğnemem gerekti.
Evet.
Diğer et çok iyiydi ama diğer et yani o yüzden.
O yüzden. Güzel. Ben de kemirdim arkadaşlar. Ne buldum ne yok. Hepsini yedim. Çünkü ben et hastasıyım arkadaşlar. Yani her gün et yesem sıkılmam diyordum. Ta ki Arjantin'e gelesiye kadar. Çünkü her yerde et kokusu var arkadaşlar. Ve her yerde mangal var. Çok da lezzetli. Ama bir süre sonra vücutta diyor ki artık yeter ya. Bir çorba iç, bir çay çorba bir şeyler bul diyor kendince. Pizza falan yiyorsun maksimum. Onun dışında pek fazla yemek yok burada, bilginiz olsun. Yani et, pizza, empanada bunların hamur içi yemesi. Başka işte pasta, makarna falan bulursunuz. İtalya yörelerine yakın. Finito my friend. Thank you Jorge. Thank you. Gracias.
Sen kaç verdin?
Ben buraya 9 verdim arkadaşlar. Bir puanı nereden kırdım derseniz, eti çünkü biz iyi pişmiş istedik. Tam iyi pişmiş getirmediler. Ondan dolayı bir puan kırdım. Yoksa geri kalan her şey güzel. Bir de ilk oturduğumuzda başka mekanlarda böyle soslar, bir şeyler, peynirler havada uçuşuyordu. Bunlar sadece bir zeytinyağıyla bir tane ekmek verdiler sıcak, o kadar. O yüzden akıllı olun, değiştirin bunları, daha iyi hale getirin. Lütfen. Teşekkürler. Bak sonra ayrımcılık yapıyorsunuz diyoruz. Bak Galatasaray var burada. Tebrik ederiz. Galatasaray'ı tebrik ederiz arkadaşlar. Bir Fenerli olarak. Dostlar bir videonun sonuna geldik. Burada üşüyoruz artık. Horon tepmeye başladık. Nasıldı? Günümüz nasıl geçti arkadaşlar?
Çok güzel geçti.
Eğlendik mi?
Evet.
Süper miydi?
Harika.
Daha ne olabilir dedik. Evet, sizler de böyle dediyseniz arkadaşlar videoyu izlerken beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çünkü neden? Çünkü biz size değer veriyoruz. Sizlerin de değerlerini bu şekilde anlıyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Takip edin.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hep yolda, güneşin peşinde. Hepimizi takip edin arkadaşlar. Dünyayı beraber gezmeye devam.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Çok soğuk.
Arjantin'den selam ki.
<laughs>